Komünizm, üretim araçlarının ortak mülkiyeti üzerine kurulu, sınırsız, parasız ve devletsiz bir toplumsal düzen ve bu düzenin kurulmasını amaçlayan toplumsal, siyasi ve ekonomik bir ideoloji ve harekettir. Sadece üretim araçlarının ortak kullanımına dayanan sosyalizm ile tam olarak aynı anlama gelinmese de hatalı bir biçimde eş anlamlı olarak kabul edilmektedir. yirminci yüzyılın başlarından beri dünya siyasetindeki büyük güçlerden biri olan modern komünizm de Karl Marx ve Friedrich Engels'ın kaleme aldığı Komünist Parti Manifestosu ile birlikte anılır. Buna göre özel mülkiyete dayalı kapitalist toplumun yerine meta üretiminin son bulduğu komünist toplum gerçektir. Komünizmin temelinde yatan sebep sınıfsız, ortak mülkiyete dayalı bir toplumun kurulması isteğidir. Sınıfsız toplumlarda en genel anlamıyla tüm bireylerin eşit olması fikri karşıt görüşler tarafından ütopya olarak görülür ve zorla yaşanmaya çalışılırsa kaosa yol açacağı iddia edilir. Komünizm, siyasi düşünürler ve yazarlar tarafından siyasi yelpazede aşırı sol olarak konumlandırılmıştır. Komünizmi savunan akımlar arasında en yaygın Marksizm-Leninizm'dir. Marksist-Leninizm'e göre komünizme giden süreç, burjuvanın ortadan kaldırılmasını sağlayacak olan proletarya rejimi başlatılacak ve ardından komünizmin hazırlayıcısı sosyalizm aşamasına geçilecektir. Marksist kuramda son aşama olan komünizmin gerçekleşmesiyle devlet ortadan kalkacaktır. Diğer bir komünist akım ise anarşist komünizmdir. Anarşizmin bireyci ve kolektivist akımlarından ayrılan anarşist komünizm fikri, komünizme devlet aygıtını ele geçirerek geçilebileceğini reddeder ve bunu savunan Marksizmi eleştirir. Anarşist komünizm, anarşizmden sınıf gerçeğine göre hareket etme ve örgütlenme temelinde ayrılır. Savunucuları komünizmin bilimsel sosyalizm olmadan gerçekleştirilebileceği üzerinde birleşir. Anarşist komünizm, devletin kapitalizm için bir kılıf olduğunu ve bu yüzden de sınıfsız bir topluma gidilecek süreçte kullanılmasının sonucunda diktatörlük, devlet kapitalizmi ya da bir sözlü zümrenin toplum üzerinde iktidarına yol açacağını düşünür. Kısaca komünizm günümüz dünyasında hayalperest kalan bir ideolojidir ve bir ütopyadır.